Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi Max Gameplay çekeceğiz. Arkadaşlar şöyle diyeyim, gizemlilerden olan Max bende 749 güç puanında ve 7. seviye yükseltmesi var. Bakalım Max mıymış benim Max'im? Yani maxlayabiliyor muyum? Yok, maxlayamıyorum. Yani çoğu karakterimi yükseltmediğim için, mesela örnek veriyorum Genie'yi yükseltmediğim için, yükseltsem mesela, yani altınım olsa yükselsem max oluyor. Max max değil bu arada. <laughs> Evet, Max max değil, birazcık değişik oldu. Neyse arkadaşlar, gizemlilerden gördüğünüz gibi Max'le oynamaya başlıyoruz. Evet, en nefret ettiğim harita ya. Şansa bak arkadaş. Bugün sadece ücretsizleri almak için girdim. Evet, bu bot bu arada. Oğlum niye boşa gadget basıyorsun? Leon bu arada taktik yapabileceğini sanıyor. Hani vardır ya böyle Leon klonu ilk geldiğinde vardı bu. İki defa mesela Leon şey yapıyordu, klon atıyordu. Üçüncüyü de klon sanıyordular. Sonra işte Leon geliyordu, işlerinden geçiyordu filan falan. Onu artık yiyen bence Brawl Stars'ı bıraksın yani. Eğer 0-1. Bak şimdi Leon kendisi gelecek arkadaşlar. Oğlum bari sıkmadan gelseydin ya. Bu arada arkadaşlar Max ilk geldiğinde 4 mermi şeyiyle bayağı eleştirilmişti. Hani işte 4 mermi ne alaka, çok saçma filan. Tabi o kendi şeyleri yani. Max bence bayağı güzel bir karakter. Hani bayağı bayağı güzel. Tabi Max'in kızgın emojisi bende yok ama yan hesabımda vardı. Şeye benziyor. Suratına salça yemişe benziyor. Buradayım buradayım. Bas bana bir ulti. Adamsın. Evet. Şu an ne dediğimin hiç farkında değilim arkadaşlar. Saat kaç olmuş? Saat 9'a geliyor yavaştan. Bir de çift video çekeceğim bugün, yani bir 9.30'a kadar videolarla uğraşacağım. Onun için yorgunluk mesaimin başladığını hissediyorum. Bir de burada şey yapıyordum ben. Biraz önce arkadaşlarla mini game yapıyorduk. Yani videosunu değil de normalini yapıyorduk. Yani mini game onlara yapıyorduk. Ondan sonra büyük ihtimal şu an onlar izliyor beni ama rahatsız etme açık. Çünkü videoya girdim. Söyledim zaten onlara. Bu arada Leon gel gel gel. Leon görmüyoruz seni. Görmüyoruz aynen. Böyle devam. Abi çok kötü öldüm bu arada ya. Ölmeyebilirdim o pozisyonda. La Leon geliyor, Leon geliyor, Leon geliyor. Sen kimsin benim Barley'ime karışıyorsun?
Aha, Carl geliyor, Carl geliyor, Carl geliyor, Carl geliyor. Karışabilirsin Barley'me Carl. Hiç sıkıntı değil abi. Sen karış, başkası karışmasın diyeceğim de ben de ölmem. Ne yapacaksın? Bu arada Leon saf yani. Görünmezlik bastı direkt. Abi bazen şöyle düşünenler oluyor. Leon'layken işte mesela atıyorum görünmez yapıyor ya Leon ultisi. İşte güya topa görünmez gidince hani görünmez olarak topu götüreceklerini falan sanıyorlar. Onlara şaşırıyorum biraz. Ama arada bir şey de görüyorum ben. Şöyle bir şey. Leon'u max olanlar mesela canı az olduğunda aksesuar basıp, ay yani ultiyi basıp topu götürüyorlar. Çünkü neden? Çünkü topu sürerken her dakika canları olsun diye. Ya da arkadaşlar diğer yıldız gücündelerse, hızlandırmadaysa ki bence en mantıklısı hızlandırma. Hızlandırmadayken mesela işte ultiyi basıyorlar, topu alıp gidiyorlar hani hızlıca. Beyin bedava yani millette. Bu arada Bibi artık oraya saklanma yani, görüyoruz, anladık oradasın. Poco da bizi Bibi'ye götüreceğini sanıyor. Peh. Anam Bibi çıkmış oradan. Arkadaşlar bu arada Zula'ya başladım. Zula Mobile'a. Onun da yakında videoları gelmeye devam edecek. Evet. Ama tabi hesabı yeni açtığım için abi şey oluyor. Hesabım birazcık sıfır yani. Nasıl söylesem. Herkes tek modu falan açık değil mesela. Kapalı işte. Daha başka başka şeyler kapalı. Sadece takım bölüm maçları falan açık. Yani 8 seviyeyim ben. Ondan sonra işte onun videoları da gelecek yakında. Şu an arkadaşlar tableti bir güzel temizledim demeyeyim de sıfırladım direkt. Çünkü yani 32 GB'lık alanın 29 GB'ını kullanıyordum. Sonradan işte yani normalde yavaş değildi ama sonradan yavaşlamaya başladı. Abi bazen kendimi Stu sanıyorum. Neyse. Yavaşlamaya başladı abi. Ben de sıfırlamak zorunda kaldım. Çünkü hani uygulamaya girdiğimde durduruldu hatası veriyordu. Hani biliyorsunuz internette çözüm vardır bunu diyeceksiniz. Abi tüm çözümlere baktım ya. Ben tek yerim. Bana atma onu. Ben tek yerim diyorum. Sutucum. Oh, oh. Neyse, boş ulti attırmak güzel oldu. İşte abi onun için tableti sıfırlamam gerekti. Şu an tabletim tertemiz. İşte PUBG falan var. 19 GB alanım olduğundan şu an bayağı bir güzel şey yapabiliyorum. Zaten 10 GB sistemin kendisinden gidiyor. Bu bayağı kötü bir şey ama olsun. Ben de direkt yapıştırdım Brawl Stars'ı kurar kurmaz. Tableti kurar kurmaz yani tekrardan kurar kurmaz. Ondan sonra da ortaya böyle bir şey çıktı.
Ama cidden güzel yani. Şu an hiç sorun yaşamıyorum. Yani video çekememektense bence verilerimin gitmesi daha iyi. Çünkü abi hani video çekemezsen şimdi bir yere kadar getirmişsin kanalı, yani bu kadar ilerletip bu kadar emek vermişsin yani şimdi onu bırakmak da olmaz onun için. Bu arada içimizden geçtiler. Evet, görevler falan burada. İnşallah Max'in görevi yokmuş ya. Öf. Neyse. Evet, yakında video bitecek. Spoiler diye bir kelime. Hadi salın beni. Arkadaşlar bu arada gameplay'leri sıralamayı düşündüm. Yani mesela hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3 gibi. Ona göre de devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani videoları sadece başlığını değiştireceğim. Arkadaşlar arada bir böyle ilk videomu falan izliyorum. Ondan sonra bir duygulanma falan yaşıyorum. Piper, senin bana niye yıldız gücün çıkmıyor? Çıkmıyor diye seni öldüresim geldi. At ultini. Abi ulti atmadan da aldı ya. Brem. Piper şu an hayattan nefret ediyor. Gel gel gel. Gel. Dayak istiyorsan. Abicim Piper'ın sevgilisi geldi bu arada. Au. Evet, 61 Karadenizlilere selam olsun. Abi canım az Piper, yoksa sana bir aşlardım. Şu şekil bir aş yapardım sana. Hop, fake yemeyiz. Şunu Dynamike alsa güzel olacak ve aldı, güzel. Ama ben niye Piper gameplay atmıyorum ya? Arkadaşlar bu arada gameplay yani kromatiklerden, efsanevilerden başlayıp işte destanslara doğru gitmeyi düşünüyorum da. Şöyle bir şey, gizemliler falan. Abi gizemlilerde şimdi pek sevmediğim karakterler var. İşte Genie var, Tara var. Ondan sonra Sprout var. Gameplay çekilemeyecek karakterler bunlar. Hani bu yüzden ben sevdiğim destanslara falan gideceğim yakında. Mesela bundan sonra işte Sprout gizemli diye Brawl Stars Sprout gameplay videosu gelmeyecek mesela. Atıyorum. Bu arada kaybettik arkadaşlar. Max attı. Ulan insan adaşına gol atar mı be? Atar mı be? Son maçımızda hesaplaşma olacak. Sonra da hesabımızı verip videoyu kapatacağız abi. Bu aralar hiç hesaplaşma oynamıyorum ya. Yaklaşık 5400'lerde mi ne savaş topu zaferim olmasına rağmen yaklaşık 100 tane tek hesaplaşma, 50-60 tane de şeyim vardır benim. Büyük ihtimal yani şu an öylesine konuşuyorum. 50-60 tane de çift hesaplaşma winim vardır. Ay sen benim için kutumu kırıyorsun. Ay çok teşekkürler.
Sen 2 saattir emek veriyorsun. Ben de hemen gelip konuyorum. Colt burada ne yapıyorsun? Bırak. AFK mısın? Acı AFK değil. Daha neyin kafasını yaşıyorsun Colt ya? Allah aşkına. Seni görmediğimi sanıyorsun, değil mi? Şu an var ya abicim, bu hesapta bir şu şeyi 6 yapmayacağım hiçbir zaman. Anam Bibilante. Anam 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 anam. Tam tersim. Selamun aleyküm tam tersim. Tam tersim dediğim arkadaşlar 8 bitle max fark. Şunu bir yesene. Ultime katkı olsun biraz. Güzel. Ultim açılsın şöyle. Şu kıyıda köşede birazcık pusayım ben. <clears throat> Keşke yıldız gücüm olsa. Bana bir ulti verir misin Bit amca? Bit amca. Bibilante, Bibilante. Mort Bibilante te trompa. Sen naneyi yemedin mi hacı? Sen naneyi yemedin mi? Yalnız birazcık fazla hızlıyım abi, oha. Oyundaki en yüksek hız sınırına ulaşmış olabilirim. Geçmiş olsun. Hayır Bibi abi. Hayır hayır hayır. Hayır, aklından bile geçirme. Alamazsın ki sen beni. Alamazsın ki. Sen bir tane bana vuruş atsana. Yiyorsa vur lan. Hadi yiyorsa vur. Yiyorsa vur. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum, adamlık taslıyordunuz? Kimsiniz oğlum siz? Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğenseniz videoyu like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı... Neyse tamam, düzgün söyleyeyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğenseniz videoyu like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.